Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün uzun zamandır kullanmayı merakla beklediğim bir ürünü beraber deneyeceğiz. Manyetik eyeliner. Gerçekten çok heyecanlıyım ve denemek için sabırsızlanıyorum. Uzun zamandır çünkü almak istiyordum. Alsam mı, almasam mı, ne yapsam diye bayağı bir bocaladım. Hadi deneyeyim dedim. Gerçekten işe yarayan bir şeyse böyle hayat kurtarabilir diye düşünüyorum. Eğer bu ürün başarılıysa arkadaşlar kirpik lifting yaptırmaya ve ipek kirpik takmaya artık son diyebiliriz diye düşünüyorum. Eyeliner'ı sürüyorsunuz, pıt yapıştırıyorsunuz, oluyor, bitiyor diyorlar. İnşallah oluyordur gerçekten. Hep beraber deneyelim. Ürünlerimiz şu şekilde arkadaşlar. Bir adet kirpik var. Bir adet de manyetik eyeliner'ı var. Evet, şöyle Queen Cosmetic diye yazıyor. Instagram üzerinden aldım ben bu ürünü. Sizlere de link bırakırım eğer memnun kalırsak. Şöyle paketli. Üzerinde hiçbir isim yok arkadaşlar. Muhtemelen fason üretimi olduğunu düşünüyorum açıkçası ben. Birçok firmada bence bu ürünü alıp kendi markaları gibi satıyorlardır diye düşünüyorum. Evet, şimdi uzatmadan deneyelim istiyorum ama bende ayna yok. Bir adet takma kirpiğimiz var, ona da bakalım. Ondan fazla takma kirpik seçeneği vardı arkadaşlar. Ben bunu beğendim. Hatta size öneri de yapabiliyorlar şu size yakışır diye. Üçlü setleri var, beşli setleri var. Ben tekli setiyle başlamak istedim. İnşallah memnun kalırsam ileride de diğer setlerini alabilirim. Şöyle bir kirpik bakın. Hop. Şurada şu şekilde ince bir mıknatısı var altında arkadaşlar. Kirpiğe de küçük küçük mıknatıslar takılı. Tahminimce eyeliner'da da böyle manyetik mıknatıs çeken bir nanopartiküller falan var herhalde. O şekilde de kirpiği kirpik dibinize sabitliyor eyeliner'ın üzerine diye düşünüyorum. Test edeceğiz şu an. Bakın şöyle pıt diye yapışıyor zaten. Evet, eyeliner'ımız burada. İnce bir eyeliner çekeceğim. İnşallah işe yarar. Hop. Ucu şu şekilde arkadaşlar. Normal bir eyeliner gibi ucu. Keşke daha özellikli olsaydı. İnşallah sürümü kolaydır. Islak bir yapısı var ve sürümü kolay. Ben beğendim arkadaşlar. Kolayca sürdüm. Bu arada ama kirpiklerime de bayağı bir bulaştırdım. İnşallah oraya yapışmaz manyetik kirpikler. Şöyle temizleyelim.
İlk kirpiğimi hemen bu gözümde deneyeceğim. Çünkü yanlış bir şey yaptıysam, eksik bir şey yaptıysam görmek ve bu tarafta tamamlamak istiyorum arkadaşlar. Bu arada ellerim kirpiklerimi temizlemekten manyetik eyeliner oldu. Şimdi hemen sağ kirpiği alıyorum. Bu arada ben her zaman yarım sürdüğüm için eyeliner'ı şöyle şuralara sürmeyi unuttum arkadaşlar. Orayı da tamamlayayım. Çünkü tutmayabilir. İç kısımlara sürerken maalesef biraz kalın oldu. İnşallah o görüntüyü kapatır diye ümit ediyorum. Biraz kurumasını bekliyoruz arkadaşlar. Kirpiklerimi temizledikten sonra ellerime bulaşan eyeliner'ı şöyle ıslak mendille almaya çalışacağım arkadaşlar. Görelim çıkıyor mu diye. Evet, ıslak mendille bakın kolayca çıkartabildim. Kirpiklerimin hepsi birbirine yapıştı şu an. Yeterli süre geçti bence. Artık kirpiğimizi takmayı deneyebiliriz. Kirpiklerime bulaştırdım, kirpiklerime yapışıyor. Ah. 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 Gerçekten de yapıştı. <laughs> Eyeliner kirpiklerime yapıştırdığım için kirpiklerim de birbirine yapıştı ama manyetik kirpik eyeliner üzerine pıt diye yapıştı gerçekten. Eğer elim alışırsa da kullanım açısından pratik bir ürün olabileceğini düşünüyorum. Böyle hafif bir kaşındırma hissi var şu kısımda özellikle. Ama çok rahatsız edecek gibi değil. Belki alışılabilir gibi duruyor açıkçası benim açımdan. Günlük kullanımda maskara falan kullanmadan hemen takma kirpik uygulaması yapabilirsiniz bu şekilde. Güzel duruyor sanki. Nasıl duruyor? Benim oldukça hoşuma gitti. Şuradaki kirpiği yapıştırmasaydım çok çok daha iyi olacaktı bence. Hemen gözlere bir derinlik kattığını düşünüyorum arkadaşlar. Umarım sizler de aynı şekilde gözlemliyorsunuzdur benim gibi. Ben memnun kaldım ve hemen bu tarafta denemek istiyorum. Kirpiklerime değdirmeden sürmem lazım aslında. Kirpiklerime hiç değdirmeden uygulamak için böyle elimin açısını biraz değiştirdim ama gerçekten hiç alışkın olmadığım şekilde bir açıyla sürmeye çalıştım. Süper süremediğimi biliyorum arkadaşlar. O yüzden sadece deneme amaçlı olsun. Birazcık kurusun. Muhtemelen ürünü kullandıkça elim de alışacaktır diye düşünüyorum. Günlük kullanım açısından pratik bir ürün olduğunu deneyimledim ben. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Sizlere linkini bırakacağım. Eğer almak isterseniz, incelemek isterseniz bakabilirsiniz arkadaşlar. Gün içerisinde sizlere videonun devamını çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Gün içerisinde bakalım nasıl hislerle devam ediyor bu eyeliner. Düşüyor mu, acıtıyor mu, rahatsız ediyor mu, ne gibi durumlar oluyor sizlerle paylaşmak istiyorum. O yüzden gün içinde de ufak ufak kesitler çekmeye çalışacağım sizlere. Eyeliner'ı uyguluyorsunuz. 1 dakika bekliyorsunuz eyeliner'ın kuruması için ve manyetik kirpiğinizi yapıştırıyorsunuz. Sol gözüm içinde kirpiğimi aldım. Şöyle İçinde minik mıknatısları olan bir kirpik. Bu şekilde de manyetik eyeliner'a pıt diye yapışıyor arkadaşlar. Tekrar deneyimliyoruz. Hop 1, 2, 3. Ürünü oldukça beğendim arkadaşlar ben. Biraz daha kirpiklerimle bütünleşmesi için şöyle hem kirpiğim hem de takma kirpiği birbirine doğru itiyorum. Sonuç olarak kolay ve pratik bir ürün olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Benim çok hoşuma gitti. Yalnız bazı eksiklerimi fark ettim. Normalde eyeliner'ı ben biraz daha yarım kullanmayı seviyorum. Gözümün iç kısımlarına pek getirmem ama bu kirpik uygulaması için getirmeniz gerekiyor. Ya da yarım kullanacaksanız yarıdan gerekli olan yerden kesebilirsiniz, kısaltabilirsiniz arkadaşlar. O şekilde yapıştırabilirsiniz. Sevmediğim kısım eyeliner'ın kirpiklerime bulaşması ve kirpiklerimin birbirine yapışması oldu. Bu şekilde takma kirpiklerim çok da iyi görünmedi diye düşünüyorum. Ama gerçekten yapışıyor mu? Evet yapışıyor. Gerçekten pratik mi? Evet bence pratik arkadaşlar. Ve işe yarayan bir ürün. Benim normalde kirpiklerim uzun, biraz daha hacimli, biraz daha böyle göz alıcı olsunlar diye denemek istedim. Ama kirpikleriniz gerçekten kısaysa eyeliner'ın bulaşma da yapacağını sanmıyorum kirpiklerinize ve çok daha rahat kullanabileceğinizi düşünüyorum açıkçası. Hele ki doğal modeller seçerseniz bence hiç sıkıntı yaşamadan kullanabilirsiniz bu ürünü. Gün içinde tazeleme yapmam gerekirse diye yine yanıma eyeliner'ımı da alacağım. Çünkü şu iç kısımları çok iyi süremediğim için orada biraz çıkmalar oldu diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu arada benim fark ettiğim şey, ben far sürüp üstüne eyeliner sürmüştüm. Bayağı gördüğünüz gibi işte farım var, simli farım var. Üzerine eyeliner sürmüştüm. Bu şekilde olunca bence eyeliner çok gerektiği gibi yapışmadı diye düşünüyorum. O yüzden bence far makyajından önce bu eyeliner uygulanıp kirpikler takılıp sanki kendi kirpiğimmiş gibi makyaja başlamam gerekebilir diye düşünüyorum. Bu da bir sadece düşünce. Sonra tecrübe edersem sizlerle de paylaşırım arkadaşlar. Uzun zamandır denemek istediğim bir üründü ve içim rahatladı. Gerçekten iyi ki almışım dedim. Şuralarda biraz amatörlük görüntüleri var. Mesela şu iç kısım oturmadı arkadaşlar. Havada duruyor şu an ama diğer kısımlar gayet rahat tuttuğu için o da çok rahatsız etmedi. Ama gün içinde eyeliner'ı tekrar sürüp orayı da sabitleyebilirim. Arkadaşlar selam. Şu an ofisteyim ve kirpiklerimle tüm gün geçirdim. Gerçekten beni hiç rahatsız eden bir tarafları olmadı. İlk başlarda şuraları böyle sanki böyle hafif kaşındırıyor gibiydi ama sonrasında çok alıştım. Bakın şöyle. Ki bu hiç güzel takamamış halim. Gerçekten güzel takamadım. Ama çıkartıp tekrar düzeltme ihtiyacı da hissetmedim. Bugün biraz yoğun bir gündü çünkü. İdare ettim. Elim daha çok alıştıkça ürünü daha çok seveceğimi düşünüyorum.
Bakın şuraları falan hiç yapıştıramamışım. Görüyorsunuz zaten. Hiç yapışmamış resmen. Ama yine de idare ettim bugünlük. Sadece birazcık pratik gerektiriyor bence. Arkadaşlar şu an görüyorsunuz kirpiklerim <laughs> bayağı bir havada. Evet. Maalesef oraları sürmeyi unutmuşum ama beni rahatsız etmedi. Gayet güzel ve rahat duruyor bence. Özgür Elya'yı salıncağa bindiriyor. Ben de sizlere buradan video çekiyorum. Kirpiği çıkarttıktan sonra bakın kirpikle birlikte eyeliner'ın da o bölgeleri çıkmış arkadaşlar. O yüzden her takımdan önce bence kirpiğin üzerindeki o mıknatıslar biraz temizlenmeli. Ayrıca düzgünce eyeliner çekilmeli gözlerinize. Bu şekilde çok daha iyi olacaktır diye düşünüyorum. Video bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım merak ettiğiniz bir üründür ve gerçekten işinize yarayacak bir şeyler görebilmişsinizdir. Instagram hesabımdan da beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Mutlu kalın, pozitif kalın. Hoşça kalın. Bay bay.